Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. 570 yıllık tarihi kurum MKE'de pis iddialar. Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahı 2. Mehmet'tir. 2. Mehmet'in amacı Tuna'nın güneyindeki Balkan topraklarıyla Fırat'ın batısındaki Anadolu topraklarını alarak büyük dedesi Yıldırım Beyazıt'ın oluşturmaya çalıştığı imparatorluğu kurmaktı. 1451 sonlarında 2. Mehmet, büyük dedesi Beyazıt'ın yaptırmış olduğu Anadolu Hisarı'nın karşısına o dönemde Boğazkesen adı verilen Rumeli Hisarı'nı İmparator Konstantin'in topraklarımızda yapamazsın itirazlarına karşın sürdürüp 1452'nin Ağustos ayında tamamladı ve Boğaz'a egemen oldu. 2. Mehmet'in hedefi İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in şu hadisiydi. Konstantiniye elbet fetholunacaktır. Onu fethedecek komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Bu amaca ulaşmak için Konstantiniye'nin fethinin planlarını yapıyordu. Bizans'ın surlarını yıkacak çap ve güçte toplar yapmak isteyen Padişah II. Mehmet Erdelli Urban adında bir top dökümcüsünü huzura çağırarak sordu. Konstantiniye'nin surlarını yıkabilecek güçte bir top yapabilir misin? Urban Usta şöyle yanıt verdi. Ne Konstantiniye'nin ne de Babil surlarının karşı koyamayacağı topları yapabilirim. Osmanlı ordusu 23 Mart'ta Edirne'den hareket etti ve 2 Nisan'da Konstantiniye'yi kuşattı. 20 Nisan günü Papa'nın gönderdiği 3 Ceneviz gemisi ve Sicilya'dan gelen bir Rum gemisi Haliç'e girmeyi başardı. 2. Mehmet gemilerini karadan geçirerek Haliç'e indirmeye karar verdi. Bugün Dolmabahçe'den Kasımpaşa'ya uzanan güzergaha kalaslar döşendi ve 70 gemi silindirler üstünde 22 Nisan sabahında Haliç'e indirildi. İmkansız başarıldı. Haliç'in kontrolü de Osmanlıların eline geçti. Osmanlı ordusu 24 Mayıs 1453'te karadan ve denizden büyük saldırıya başladı. 29 Mayıs'ın ilk saatlerinde Bizans burçlarına Osmanlı sancağını diktiler. 2. Mehmet o gün öğleden sonra şehre girdi ve şöyle dedi. Bundan sonra tahtım İstanbul'dur. 1058 yıllık Bizans İmparatorluğu yıkıldı. 2. Mehmet'e Fatih Sultan Mehmet unvanı verildi. Bu fetih Orta Çağ'ın sonu ve Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edildi. Fetihte Urban Usta'nın toplarının büyük önemi olması üzerine Fatih 1453 yılında şu kurumu oluşturdu. Top Dökümhanesi, Tophane-i Amire. İşte bu top dökümhanesi yıllar içinde şu isimlere dönüştü.
Tophane Müşirliği, Tophane Nazırlığı, İmalat-ı Harbiye Müdüriyeti Umumiyesi, Askeri Fabrikalar Umum Müdürlüğü, Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu, AK Parti ve MHP iktidarının çıkardığı 7300 sayılı yasayla 3 Temmuz 2021 tarihinden bugüne Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi, 11 fabrika ve 2 işletme müdürlüğü ile MKE, dünyada 40'tan fazla ülkeye ihracatıyla, 2020 yılında 926 milyon lira karıyla, Türkiye'nin en büyük 100 sanayi kuruluşu arasında 90. sırada. Türkiye'deki savunma sanayi kuruluşları arasında 4. sırada. Kamu sanayi kuruluşları arasında ise 7. sırada bulunuyor. 1980'li yıllarda günlük 1.2 milyon satışı olan Günaydın gazetesinde muhabirken, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de Türk milletinin de göz bebeği MKE ile ilgili bir haber yapmış ve hayran kalmıştım. İşte arşivimdeki 42 yıl öncesi Kırıkkale Fabrikası'nın fotoğrafları. Değerli okurlarım, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli tedarikçilerinden olan MKE, şirket yapıldıktan sonra yeni yapılanma oluşturuldu. Yönetim şu isimlerden oluşuyor. Yönetim Kurulu Başkanı Muhsin Dere, Milli Savunma Bakan Yardımcısı, Yönetim Kurulu Başkan Vekili, Genel Müdür Yasin Akdere. Yönetim Kurulu üyeleri Profesör Doktor Ersan Aslan, Yunus Sezer, İsmail Altıntaş, Tümgeneral Sıtkı Varlı, Tuğgeneral Numan Yener. Yönetim yıllarını bu tarihi kuruma veren kariyer ve liyakat sahibi yaklaşık 3000 işçi, memur, teknisyen, mühendisi kurumdan ayırdı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah ve mühimmat ihtiyaçlarını karşılayan 570 yıllık tarihi kurumda yönetim kurulunun icraatları hakkında bana pis kokular içeren çok önemli iddialar geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin silah ve mühimmat ihtiyaçlarını karşılayan 570 yıllık tarihi kurumun da yönetimin icraatları hakkında bana pis kokular içeren çok önemli iddialar geldi. Tarihi kurumda neler oluyor? Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı MKE şirketinin yerli üretimiyle yurt dışı çeşitli satın alımları konusundaki vahim iddiaları araştırmaya başladım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.